29 Ekim Cumhuriyetimizin 100. yılı için bir etkinlik planladık biz de. 100 tane tandem uçuşu Muğla'dan gelen KYK öğrencilerimizle ilgili olarak bu uçuşu gerçekleştirdik. Kazasız belasız olarak kalkışlarımızı yaptık. Ölüdeniz plajına inecek arkadaşlarımız. Çok mutluyuz böyle bir organizasyon yaptığımız için. Burada 420 tane pilot arkadaşımız var ticari uçan. Gerekli desteği verdi bütün arkadaşlarım. Babadağ'dan olsun, turizmden olsun herkese çok teşekkür ediyorum. 100. yılı gökyüzünde 100 tane tandem pilotuyla, Türk bayraklarıyla beraber 100 tane öğrencimizi uçurarak kutladık. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Şu an çok heyecanlıyım. Tabii ki bu etkinlik bizler için çok önemli. Hem de böyle bir günde olması bizler için çok çok değerli. Hala Türk insanının, hala halkımızın öğrenciler ve bizler için bugünü kutlaması çok değerli.
100. yıl kapsamında bir etkinlikle buradayız. İlk defa yamaç paraşütü yapacağım ve çok heyecanlıyım. Umarım çok güzel geçer.